Yakalanmadan acaba diyordum bu aileye söylesem de bir gün Van'ı bir gezsem diye düşünüyordum yani eğer inmiş olsaydık.
Kabul toplama merkezine gidiliyor herhalde Van'da uçaktan indikten sonra inzibat alıyor.
<laughs> Tabii inzibat hemen alıyor, evet.
Anladım.
İnzibatı alıyor, götürüyor.
Van'da şey var ya. Neydi lan? KG. Chat yazar şimdi onu. Yani takılamıyorsunuz. Terör bölgesi olarak geçtiği için KTM. Direkt askerleri havaalanından alıyorlar. Kendileri götürüyorlar. Aynen.
Toplanma merkezleri vardı o zamanlar. Orada gideceğim bölüğüme veya birliğime nereye gideceksem bir iki araba olmadıkça da zaten götürmüyorlardı. Konvoy kurmak gerekiyordu yani.
O aile öldü anladığım kadarıyla.
O aile öldü. Hatta annesi camdan kafası çıktı ve bir parça geldi koptu yani. Onu gördüm.
Çok kötü ya.
İnanılmaz. Bunlar evet ilk kez bu fotoğraflar.
Şimdi heyecandan
Aha.
Evet. <laughs> Çok değişik.
Abi çıkamam şu anda röportajdayım. Geldiler şu anda çekim yapıyorum.
Vay be.
Yanımdaki birisinin fırlayıp şeye karşıya çarptığını ve koltukların üzerine ters düştüğünü gördüm yani. İkiye büküldü adam, parçalanmıştı. Uçak düşmeden önce de iki kez dalış yaptı. İki kez dalış yaptı. Birisinde gölün içine giriyormuş. Görüş alanı çok zayıftı. Uçuş sırasında bir sadece işte dediğim gibi rötar vardı.
Hı hı.
Ama içeride hiçbir sıkıntı yoktu. Birçok kişi uyuyordu. Zaten uyuyanlar da kemerini bağlamadığı için ilk çarpmada fırlayanlar oldu.
Sizin kemeriniz bağlı mıydı kaza sırasında?
Bağlıydı. Hatta kemerler bacaklarımı kesmişti yani. Uçak çok sert dalış yaptı. Hani yanımdaki bayan genç bir bayandı. Annesi dediğim gibi cam tarafındaydı. O bayan bayıldı. İniş esnasında bayıldı.
Sonra.
İlk iki denemesinde birinde göle çakılacakmış.
Hı hı.
Kule uyarmış. O esnada ben uzandım böyle baktım camdan. Camdan baktım. Belki inanmayacaksınız, gölün dalgalanışını gördüm bizim hızımızla. Dalgalanışını gördüm.
Uçağın hızıyla anladım.
Ve
İlk pas geçme
Adam,
o
anıyız.
adam.
hızla öyle bir yükseldi ki yanımdaki bayan bayıldı. Ben o zamanlar bir
Abi abone oldum. Parayı çektim hala abone ol yazıyor. Olamamışındır ya da aboneliğin bitmiştir çiftlik.
kek falan dağıtıyorlardı. Yanında mendil vardı. Mendili hemen açtım şeyle, kolonyalı mendil. Kızın yüzüne tuttum, burnuna falan.
Adam, adam.
Kendine geldi. Bu esnada dönüş yapıyor tekrar uçak.
Başar, abi ben askerdim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Senin jandarma yaptığını biliyorum. Harbi mi? Eyvallah kardeşim. Muhammed Aylık abone olmuş 25-25.
Adam, adam.
Çok teşekkürler abi. Berkay Varilci selam kral, iyi yayınlar. Bugünün dünden güzel olsun. Çok teşekkürler abi, hoş geldin.
Hatta kız dedi ki ben ömrümde ilk kez dedi çok uçağa bindim. Böyle dedi bayıldığımı hatırlamıyorum dedi. Hani çocukları beşikte sallarsın ya, insanın içi böyle bir boşalır. Onun 10 katı 20 katı bir hızla boşaldı böyle içimiz yani. Ben bile heyecanlandım. O zaman belli olduydu. Ben hemen koltuğa yapıştım. Sımsıkı tuttum yani. İkincisinde kuleye çarpacakmış. Kule uyarmış. Direkt üzerime geliyorsun diye. Gene kalkmış. Ondan sonra zaten rotayı mı şaşırdı? Yoksa bir şey mi oldu? Dağın içine girmiş, haberi yok.
Anladım.
Ondan sonra zaten çarptı. Fırlayana kadar bilincim yerindeydi. Koltuğun ben altlardan tutmuştum. Çarpma esnasıyla karşıya vurmaya başladı beni.
Hı.
Karşı koltuğa. Önümdeki bayanı çok iyi hatırlıyorum. Çocuklarını kucakladı, üzerlerine yattı. Hatta o çocuğun biri kurtulmuş herhalde. Ben öyle biliyorum yani.
Kurtulan bir bebek var, belki o olabilir.
Birisi kurtulmuş. İki tane çocuğu vardı, birisi kurtulmuş.
Oğlum çok kötü olay ya.
Kafamı karşıya
Abi düşünsenize araba kazasını falan siktir et chat. Hani araba kazasında falan bir hamle şansın var, bir şeyin var. Uçaktasın dayı. Anasının amı fittesin. Ve uçak yere düşüyor ya. Ananı avradını sikeyim, insan kafayı yer ya.
Berbat bir şey abi.
vurdukça böyle parçalanmaya başlayınca kafam, bu sefer bir elimden karşıyı tuttum, bir elimden koltuğun altını. Koltukla birlikte bir fırlattı beni. Önce yukarıda eşya koyma yerleri var. Ne diyorlar ona bilmem. Omuzumu oraya vurdum. Tekrar düştüm. İkinci fırlattığında çok iyi hatırlıyorum böyle ya Allah tarafından uçak ikiye bölündü. Ve o oradan fırlarken işte suratımı
Ananı sikeyim. Dayı. Aga'nın kurtuluşu anladınız mı?
Adam, adam.
Reis. Diğer ölüyor diğerleri. Dayı uçak ortadan ikiye bölünüyor. O bölündüğü yerden çıkıyor. Havaya fırlıyor.
Aynen aynen.
Dayı anan seni Kadir Gecesi doğurmuş ya. Bunun başka bir açıklaması yok ya.
çarpmışım. Buradan
İrfan Tino iyi geceler Ataberk sana ve modlara selam. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
parçalandı. Dişlerim kırıldı.
Yayınlarımızın, chatimizin doktorudur kendisi.
Kolum kırıldı. Beni epey bir ileriye fırlatmış. Epeyce.
Tahminimce bir 10-15 dakika baygın durdum orada. Kendime geldiğimde karın içindeydim. Üzerimde de bir parça düşmüş. Vücudum tamamen kan içindeydi. Ben kolumu hiç hissedemiyorum. Zannettim bu kolum koptu. Orada elbise tutuyor. Bir yarım saat kadar orada yattım. Arkada döndüm şöyle baktığımda yani manzara çok kötüydü yani. Yarım saat kadar sonra köylüler köyün üzerinden geçmişiz. Aha demişler bu uçak düştü. Köylüler bağırıyor ama 100 metre öteyi göremezsin. Lapa lapa kar yağıyor. Sis var. Köylülerin sesini duyunca bağırmaya başladım. İlk bana ulaştılar. Üzerimdeki parçayı attılar, beni ayağa kaldırdılar. Ben hareket edebildim yani. Dedim beni bırakın. Arkada dedim çok feci insanlar ağır durumda. Köy ne tarafta diye sordum. Ayak izini takip et dediler.
Sen tek başına gittin köye.
Tek başıma gidecektim. 3-5 adımdan sonra dermanım kesildi.
Vay amına koyayım ya.
Kara takıldım yani. Resmen kara takıldım. Yüzüstü düştüm. Bir 15-20 dakikada öyle yattım. Ondan sonra askerler geldi. Bir askere komutan dedi ki bunu dedi çabuk kucakla sırtına al şeye götür. Köye götür. Ama ben sırtına binecek bir vaziyette değildim yani. Her yerim ağrıyordu. Bu tarafıma geldi dedim bas bas bağırıyorum ben. Kolum kopuk zannediyorum ben. Bu tarafa geç dedim. Bu tarafa geçti. Asker silahını da takmış kurban olduğum. <laughs> Adım attıkça silah buraya çat çat vuruyum. <laughs> Anam bir canım acıyor böyle var ya inanamazsın yani. Ya dedim kurban oldum şu silahı dedim al öbür tarafa çek dedim ya.
Adam, adam.
Köye
Bu olayda yardım eden askerlerden birisi benim babam. Harbi mi ya? Lan dünya ne kadar küçük ya. Şu an onu anlatıyor olabilir mi? Ha, diğerlerine olabilir.
girdik ilk eve, hiç unutmam ilk eve girdik. Çok büyük bir ev. Upuzun böyle. Orada gördüm ben o sobayı. Sonradan buralarda da gördüm. Fırıldaklı soba. Kocaman böyle. Şeyli, pervaneli. Sobanın yanına oturtturdular beni. Sıcağı görünce bu suratım kanamaya tekrar başladı. Ağzım, yüzüm şişti. Ben buraları görüyorum yani. Gözümden görüyorum ben. Şişti her tarafım böyle. Orada hatta utandım. Dizlerimi şöyle yaptım ki kan buraya şey etsin, ortalığı batırmasın diye.
Lan şu Anadolu insanının şu haline bayılıyorum da eskidendi, bu da eskidendi.
Adam dedi yav dedi
Baksana abi neyi düşünüyordu ulan, uçaktan çıkmışım bir saat önce, kaza yapan uçaktan ya.
yeğenim korkma dedi bir batsın sıkıntı değil dedi.
Ölümden dönmüş.
4-5 tane oda var. Oradan biri çıktı, oradan biri, bir kadın bir çıktı şöyle beni bir gördü. Wow dedi, böyle itti ondan sonra ama Kürtçe bir şeyler söylüyor, ben anlamayayım tabi. Eyvah dedim, biz öldük dedim ya. <laughs> Kadının o haline adam azarladı kadını, dedi git dedi. Çocuğun moralini bozma falan.
Evet. Ama o kadar kan içinde görünce o da yani gerilmiştir herhalde.
Korkma dedi, bir şey yok dedi. Ha. Korkma dedi, bir şey yok dedi falan filan. Tabi orada konuşuyorlar ama birçok kişiyi getirmişler, cesetleri kapıya koymuşlar kapının önüne.
Adam, adam.
Ambulans grader önden yol açarmış, ambulans arkasından gelirmiş. İlk ambulans geldi, 4 tane ölüye atmışlar. Gidecek ambulans gidecek. Önünde de grader yine aynı grader mi diyorlar ne o?
Hay kurban olurum sana.
Yol, bir yandan da yol açarak. Köylünün teki dedi ki ya arkadaş dedi, bu adam yaşıyor dedi ya. Sen niye ölüyü götürüyorsun? Ya doldurdum, öbür dedi ambulansa binsin. Yok dedi. Adam önüne geçti ambulansa. O adama Allah razı olsun yani. Bu dedi ölünün üstünde de gider dedi. Giden ne oğlum? Giderim abi dedim ya. Can acısı.
Hastaneye o şekilde gittiniz yani.
Ölülerin arasında gittim yani. Sabaha karşı 4 civarıydı ulaştığımızda.
Hastaneye ulaştınız. Van Devlet Hastanesi nereye?
Bu ilk Van Devlet Hastanesi'ne girdik. Hatta kapıları açar açmaz bu ambulansın kapısını, arka kapılar çift çift açılıyormuş.
Hı hı.
Amına koyayım kapıyı ilk açan şey ölü geldi diye bu bir çıkıyor içeriden, altına sıçmıştır kapıyı açan.
O eski ambulanslardan. 20-30 tane flaşör böyle patlıyor. Tüm gazeteciler oradaymış.
Gazeteciler.
Bu asker dediler, onu da söyleyeyim. Bu asker dediler, Tansu Çiller başbakandı. O gelecekmiş. Beni devlet hastanesinden apar topar şeye götürdüler. 100. Yıl Hastanesi'ne. Tansu Çiller de geldi. Hatta dedi ki iyileştikten sonra gel yanıma dedi.
Tansu Çiller'le bu diyaloğu yaşadım.
Tansu Çiller'le alnımdan da öptü. Ama şeyden sonra bu kaza olayları bittikten sonra ben mektup yazdığım halde hiçbir cevap almadım.
Olaydan sonra hiç uçağa binebildin mi? Yani uçak yolculuğu yapabiliyor musunuz şu anda?
<laughs> Yapıyorum evet. Bunu orada kısaca anlatacağım. Kanal 6 vardı.
Hı hı.
Teke sakallı bir muhabiri vardı. Geldi bana. Daha girer girmez. Kameraman arkasında. Ya dedi, bir daha uçağa binen ne dedi. Ben adama la git dedim la. Sana ne dedim.
Hani anladığım kadarıyla şeytan icadı şeyler bunlar.
İster eşya binerim. Hep alay etmek istedi benden yani.
Ha, anladım, anladım. Şimdi bunlar benim soracağım sorular, benim hazırladığım sorulardı. Bir de ben Ankara'ya gelirken Instagram'dan bir paylaşım yaptım. Takipçilerime dedim ki ben 94 Van kazasından sağ kurtulmuş biriyle görüşeceğim. Ona ne sormak istersiniz dedim. Şimdi biraz onların, takipçilerimin sorularına döneceğim. Bakalım onlardan hani ilginç bir şeyler var mı?
Tabii.
Şöyle hızlıca bir bakacağım. Mesela en çok merak edilenlerden bir tanesi şuydu.
Hala uçağa binebiliyor musun? Uçağa binmeye devam ediyor musun? En çok merak edilen sorulardan bir tanesi, en çok sorulan sorulardan bir tanesi oydu. Ama gayet rahat bir şekilde biniyorsun herhalde şu anda.
Biniyorum ama o ilk bindiğimde doktor
Dayı bak yanlış anlamayın. Uçak kazasından sağ çıkacağım. Değil uçağa seyahat edenin anasını sikeyim bir daha. Sen deli misin ya?
Çok kötü bir psikoloji abi ya.
Sen... Video bitmiş arkadaşlar. 1,5 dakika.
kontrolünde bana bir doktor verdiler orada.
Hı hı.
Doktor kontrolünde uçuş izni verdiler.
Yani Van'dan Ankara'ya dönerken.
Hı hı.
Anladım.
Doktor kontrolünde izin verdiler.
Ama daha sonra normal herkes gibi şu anda uçağa binebiliyorsun.
Bindim. Bindim evet.
Ya zaten aslında olaya biraz şöyle yaklaşmak lazım. Bir uçak kazası yaşama ihtimali uçağa bindiğinizde milyonda bir. Yani sen onu yaşamışsın.
Evet.
Bir insan hani bir kere piyango çıkardı, iki kere yani büyük ikramiyenin çıkması ne kadar düşük bir ihtimalse sana da şu anda çok düşük bir ihtimal.
Tabii tabii.
Mesela şöyle ilginç bir soru var. Hani o uçağın çarptığı anda bu hayatın gözlerinin önünden bir film şeridi gibi geçmesi olayı bir klişe mi yoksa gerçek? Yani neler düşünüyorsun o anda, neler düşünüyorsun?
Geç, kesinlikle doğru. Ve şunu da açıkça söyleyeyim. Kim olursa olsun ilk ağzından çıkan Allah.
Şey
Allah dayı yanlış anlamadan uçak <laughs> düştü. Amerika ananı sikeyim derim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs> Ben ilk ananı sikeyim derim herhalde yani. Bilmiyorum ya abi, reflekstir bu sonuçta. Şimdi anlatıyor diyor. <laughs> Tövbe yarabbim. Ya. <laughs> Abi sonuçta bakıyor uçak düşüyor. Ya ilk bir ananı sikeyim dersin ya.
Adam adam.
Sonra başlarsın Allah'ım yardım et yardım et. Değil mi?
Doğru.
Yani ilk ananı sikeyim dersin ilk yani. De ben en azından öyle derim. Kerem Altınışık 6. ayın kutlu olsun. Başar abi uçağa geçtim, toplu taşıma kullanırsam amına koyayım.
de çok sorulan bir soru. Pilotun herhangi bir anonsu olmadı herhalde. Yani kaza yapacağını, yani bir yere çarpacağınıza dair bir anons olmadı.
Yok.
Yani siz farkında
<laughs> Acaba uçak niye düştü lan? Keşke onu da sorsaydın. Pilot mu uyudu?
değildiniz kaza yapacağınızı.
Hiç farkında değildik.
Anladım.
Hiçbir bilgimiz yoktu yani.
Peki pas geçmelerden sonra herhangi bir anons oldu mu? Çünkü uçak iki kere pas geçti.
Hiç oldu.
Herhangi bir bilgilendirme yapılmadı kabine.
Yo yo. Dediğim gibi o pas geçildiğinde dediğim gibi iki tane bayan hostes ortada gezdi.
Abi uçak görüş açısı olmadığı için düşmüş.
Bir sıkıntı yok falan diye bazılarını
E tamam da pilot niye konuşmamış amına koyayım?
da ferahlattı yani.
Kaza ile
Oğlum benim babaannem, anlattım mı ben bunu size? Benim babaannemin nasıl rahmetli oldu?
Niye abi?
Benim babaannem de